Herkese merhaba arkadaşlar. İngiltere'de Çalışkan Hane YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizlerle kuryelik videosu yapacağız. Bugün öyle yine genel bir kuryelik yapacağız. Kazancımıza bakacağız. Gittiğimiz yollara bakacağız. Ne kadar uzaklıkta müşteri, ne kadar ödüyor, kaç dakikada gideceğiz. Onlara bakacağız. Onun dışında yine biraz sohbet ederiz. Şimdi Deliveroo'dan bir sipariş aldım. Restorana doğru gidiyorum. Siparişimizi alalım. Oradan da müşteriye doğru gidelim. Yakın bir sipariş zaten. Ne kadar ödediğini, ne kadar yol gideceğimize bir bakalım. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Videoları beğenirseniz de beğenip duygu ve düşüncelerinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada Telegram kanalımıza da katılmak isterseniz ve oradan bizi desteklemek isterseniz arkadaşlar YouTube katıl butonundan Telegram moderatörlüğe tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz ve Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Haydi şimdi restorana doğru yola çıkalım. Ondan sonra müşteriye doğru gidelim. Şimdi restorana geldim. Sipariş hazır görünüyor. Bir bakalım hazır mı? Hi, how are you? Thank you. See you, bye bye. Siparişimiz hazır. Şimdi arabaya bindikten sonra başlatacağım. Ne kadar uzaklıkta bir bakalım. Ve ne kadar ödüyor bir bakalım. Şimdi siparişi başlattım. üç nokta on beş ödüyor arkadaşlar. üç nokta on beş içinde sıfır nokta dört mile gideceğiz. O da üç dakika sürüyor. üç dakika içinde müşteride olacağız. En az ödediği ücret bu arkadaşlar. Motosiklet ve arabalar için üç on beş ödüyor. Bisiklet ve e-bike'lar için de iki nokta doksan ödüyor en düşük ücret. Deliveroo için konuşuyorum. Uber Eats'te en düşük üç pound ödüyor. Just Eat için de en düşük ücretin ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa da yorumlara yazsın arkadaşlar. Çünkü o biraz karışık ödüyor. Yani restorana gittiğin mesafeyi de ödediği için orada ödediği en düşük ücreti bulmak zor. Şimdi ben müşteriye geldim sayılır. Hemen arka sokakta. Şuradan dönelim ve müşteriye ulaşacağız. Müşteri zaten beni dışarıda bekliyor. Şimdi ben müşteriye teslim edip hemen geliyorum. Deliveroo siparişini teslim ettim. Şimdi Just Eat'ten başka bir sipariş geldi. Onu almaya gideceğim. O biraz uzakta. Şu an e, iş var mı yok mu bilmiyorum. Onu da alıp götüreceğim. Ondan sonra zaten çalışma bölgemin e, orada müşteri. Ondan sonra oradaki siparişlere bakacağız bakalım. Şimdi ben restorana doğru yola çıkıyorum. Oradan da müşteriye giderken sohbetimize devam ederiz. Şimdi siparişi almaya geldim Just Eat'ten. Umuyorum ki hazırdır.
Hi, how are you?
No, I'm all right, are you?
five one eight four.
Get in, yeah.
It's alright. Give me one second. Yeah. Thank you so much. See you, bye bye. Sadece T K B çalışıyorlar herhalde ki içerisi çok dağınık. Şimdi araca binelim, ne kadar gideceğimize bir bakalım. Siparişi başlattım. Şu anda on üç dakika gideceğiz. üç nokta altı mile yolumuz var. üç nokta altı mile içinde altı nokta altmış ödüyor arkadaşlar. İdare eder. Ne çok iyi ne de çok kötü. Allah bereket versin diyelim. Bu arada önceki videomda da bahsetmiştim. Bu Deliveroo'nun hesap kiralamaları ile ilgili artık zor bir sürece giriyor Deliveroo kiralayıp bu işi yapan arkadaşlar için. O da şöyle, eğer ki çalışma izniniz yoksa yani Deliveroo'dan hesap kiralayıp çalışamayacaksınız. Çalışma izniniz varsa bu part-time çalışma izni değil arkadaşlar. Yani öğrenci vizesiyle gelip haftalık yirmi saat çalışma izni olan arkadaşlar da bu işte çalışamayacak. Yani Deliveroo için söylüyorum. Deliveroo firmasında çalışamayacak. Ama normal çalışma izni olan arkadaş kendi hesabıymış gibi bu Deliveroo hesaplarını kullanabilecek. E şimdi diyebilirsiniz ki ya çalışma izni olan zaten kendine hesap açar ve çalışır. Ama maalesef ki öyle başvuru yaptığı zaman anında açılan bir şey değil bu. Çok uzun bekleme süreleri oluyor Deliveroo için. Uber Eats başvurusunda bulunabilir ve bir hafta on gün içerisinde açılabilir. Onda sıkıntı yok ama Deliveroo hesaplarında maalesef uzun bekleme süreçleri var. altı ayda bekleyebilirsiniz, bir yılda bekleyebilirsiniz, iki yılda bekleyebilirsiniz, bir haftada bekleyebilirsiniz. Yani bu biraz da şans açıkçası. O yüzden de başvurup hesabınız açılana kadar hesap kiralaması yapabilirsiniz. Onda herhangi bir problem yok. Yani çalışma izni olup da hesap kiralamak isterseniz de bana ya Instagram üzerinden yazın ya da Telegram üzerinden yazabilirsiniz. Elimde hesap var ise ben sizlere yardımcı olurum. Bazen ara ara arkadaşlar bana hesaplarını veriyor. Ben de hesaplarını kiralıyorum. O yüzden de bazen elimde hesaplar olabiliyor. Onunla alakalı da benimle iletişime geçin. Ben de müsait uygun hesaplar varsa sizlere yardımcı olurum. Telegram kanalımızın linkini de açıklamalar kısmına bırakacağım. Instagram adresimizi de açıklamalar kısmına bırakacağım. Instagram'dan da takip edin arkadaşlar. Oradan da yavaş yavaş büyüyelim. Şimdi müşteriye doğru yola çıktık. Yaklaşık bir on dakikamız var. on dakika içerisinde müşteride olacağız. Oraya gittiğimizde teslimatımızı gerçekleştirelim. Sonra da bir kahve içelim. Bugün her yerde tahmin edilemeyecek kadar yol çalışması var. Bu yol çalışmalarından dolayı da çok fazla trafik oluyor. Avrupa Avrupa diye övünüyorlar. Yani size yollarını göstersem o kadar berbat ki. Yani ben Çorlu'da oturuyordum. Daha önce Tekirdağ Çorlu'da oturuyordum.
Yani oranın yolları bile daha güzel yani. Ben bazı sayfaları takip ediyorum. Bazen işte yoldaki sıkıntıları falan gösteriyorlar ama ben buradakileri göstersem biz iyi durumdaymışız derler yani Çorlu'daki arkadaşlar. Gerçekten öyle ya. Bilmiyorum neden ama en son Nottingham Belediyesi iflas etmişti. Belki de ondan kaynaklıdır, bilmiyorum. Öyle bir haber çıkmıştı. Belki göreniniz vardır, belki yoktur ama bir belediye nasıl iflas edebilir? Ben de bilmiyorum. Hayırlısı, yıkılmadık, ayaktayız. Nottingham'dayız. <laughs> Şimdi müşteriye doğru gidelim. Teslimatı yaparken tekrardan birlikteyiz. Şimdi müşteriye geldim. Hi, how are you? Thank you. Um,
Thank you.
you're welcome.
It's one zero nine four.
one zero nine four. Thank you so much. Enjoy, bye bye. one zero nine four. Evet, bir on üç dakika içerisinde geldik. Siparişimizi teslim ettik. Şimdi başka siparişler bekleyelim. Morrisons diye bir marketten, süpermarketten şimdi sipariş almaya geldim. Just Eat uygulamasından. Burası bazen hazırlamıyor siparişleri ama inşallah bugün hazırlıyordur. Yine mi hazırlamıyorlar ya? Ben bu siparişi bir sorayım, hazırlamamışlar çünkü. İnşallah sadece Deliveroo hazırlamıyorlardır. Bugün şansıma Just Eat siparişlerini hazırlıyorlarmış. Yaklaşık bir üç dört dakika falan bekledim. Siparişi getirdiler. Gördüğünüz gibi. Şimdi arabaya geçelim. Ne kadar ödüyor, ne kadar gideceğiz bir bakalım. Just Eat siparişini aldık. Şimdi başlatalım. Müşteri ne kadar uzaklıkta, kaç para ödeyecek, kaç dakikada orada olacağız. Baktığımız zaman müşteri dokuz dakika uzaklıkta bir nokta dokuz mile gösteriyor. bir nokta dokuz mile içinde dört nokta elli üç ödüyor arkadaşlar. Allah bereket versin. İyi para, güzel para. Bazen Morrisons burada sadece Deliveroo siparişlerini hazırlıyor. O yüzden de Just Eat ya da Uber Eats olduğunda bazen hazırlamıyorlar. Ama Just Eat'te şöyle bir güzel hareket var. Restorana ya da markete gittiğiniz zaman o sipariş hazırlanmasa bile, iptal olsa bile sizin restorana ya da markete gittiğiniz ücreti ödüyor. Yani çok cüzi bir miktar ödüyor ama sonuç olarak yine ufak da olsa, yani bir buçuk pound da olsa, iki pound da olsa, bazen iki buçuk pound oluyor. Bunun ödemesini yapıyor. Ha, tatmin ediyor mu? Yani ettiği zamanlar da oluyor, etmediği zamanlar da oluyor. Bunu yapmayan firmalar da var. O yüzden ufak da olsa ödediğinde sıkıntı olmuyor.
Keşke diğer tüm firmalar da bu şekilde ödese. Bazen o kadar uzak yerden kabul ediyorum ki siparişi. Çünkü oraya gideceğim. O bölgede çalışıyorum. Ha bir gidiyorsunuz sipariş yok, iptal olmuş, çalınmış vesaire. Maalesef herhangi bir ödeme alamıyoruz. Şu anda da yağmur başladı. Gördüğünüz gibi hava parçalı bulutlu. Güneşi var, rüzgarı var, yağmuru var. Her şey var. Elektrikli bisiklete de ihtiyacınız olursa aşağıya linke de bırakacağım arkadaşlar. Şu an benim birlikte çalıştığım bir firma. Şu anda birçok üründe, birçok elektrikli bisiklette bir alana bir bedava kampanyası yapmışlar. Bunların hepsini aşağıya koyacağım linkten kontrol edebilirsiniz. Ekstra da yüzde altı indirim uygulamak isterseniz de açıklamalar kısmında yazan Martin altı kodunu promosyon koduna yazarsanız ekstradan size yüzde altı indirim de uygulayacaktır. Girin bakın, bir sürü model var. Arkadaşlarınızla birlikte ortak alabilirsiniz. Yarı yarıya ödeyebilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla birlikte alabilirsiniz. Yani şu an bu fırsatı kaçırmayın derim. Ben daha önce bisikletlerini aldım ve tanıttım. Gayet güzel, gayet sağlam bisikletleri var. En azından bir göz atın. Aklınıza yatarsa, fikrinize uyarsa almaktan da çekinmeyin. Şimdi müşteriye doğru gidiyorum. Az kaldı. Müşteriye gittiğimizde orada görüşürüz. Şimdi müşteriye geldim. Siparişimizi teslim edelim. Just Eat biliyorsunuz ki her siparişte kod soruyor. Şimdi kodumuzu da soracağız. Ayakkabılara bakar mısınız? Ne kadar temiz. Hi, how are you?
Hi, thank you.
Uh, can you tell me code please?
Code?
Yes, please.
Yeah, um, three three seven two.
Thank you so much. Have a good day.
Thank you.
Bye. Şimdi başka siparişlere bekleyelim. Sonra devam edelim. Just Eat'ten bir sipariş almaya geldim McDonald's'a. Yüksek ihtimal hazırdır. Yaklaşık bir beş on dakika arası bekledim hazırlasınlar diye. Oradan da Morrison süpermarketi var. Oradan da Deliveroo siparişi alacağım. Deliveroo yolumun üstünde. İlk önce Deliveroo'yu bırakacağım. Ondan sonra Just Eat'i bırakacağım. Şimdi hepsini topladıktan sonra hangisi kaç para veriyor bir bakalım. Hazırdır inşallah. Hi mate, how are you? Hazır değil galiba ya. Ekranda birinci sırada ama. Hi mate. Can you check the order? On the screen, first one.
Yeah, yeah, I'll get them for you.
Thank you.
Hazır değil arkadaş, hazırlasın. Ondan sonra deliveroo siparişini almaya gideriz. Şimdi Just Eat siparişi hazır. Bir beş dakika bekledim. Deliveroo siparişini almaya Morrison Süpermarket'e gideceğim. Onu da alıp yola çıkalım. Deliveroo'yu da alalım. Sonra ne kadar gideceğiz, ne kadar ödeme yapıyor ayrı ayrı onlara bir bakalım. Morrison Süpermarket'e geldim. Siparişin hazır olduğu mesajını da aldım. Sisteme bu numarayı okutalım. Hop, sorry.
Oh, sorry, darling. You all right? Okay?
Yeah, thank you. Ufak bir çarpışmadan sonra. Thank you. Numarayı okuttum. Sisteme girişini yaptım. Arabayı geçtikten sonra başlatalım. Hangisi ne kadar ödüyor, ne kadar yol gideceğiz. Hepsine bir bakalım. Şimdi deliveroo siparişini başlatıyorum. Bir bakalım ne kadar uzaklıkta. üç nokta seksen beş ödüyor. Ee, normal şartlarda bu deliveroo siparişine kesinlikle gitmem. Ama yolumun üstü olduğu için aldım ve teslimatı gerçekleştireceğim. Deliveroo üç seksen beş ödüyor. Ne kadar uzaklıkta bir bakalım. iki nokta üç mile uzaklıkta, on dakika gösteriyor. iki nokta üç mile için üç seksen beş ödüyor. Şimdi Just Eat'e bakıyorum. Just Eat'te iki nokta sekiz mile uzaklıkta. O da on beş dakika gösteriyor. iki nokta sekiz mile içinde beş nokta yetmiş bir ödüyor. Yani iki nokta sekiz mile nerede, iki nokta iki mile nerede? Aradaki farkı görün yani. Biri üç seksen beş ödüyor, biri beş yetmiş bir ödüyor. Neredeyse iki pound bir fark var. Sıkıntı yok. Zaten dediğim gibi normal şartlarda Deliveroo'yu almazdım. Ama yolumun üstü olduğu için Deliveroo'yu teslim edip Just Eat'i ardından teslim edeceğiz. Az önce Morrisons paketini aldım. Tam arabaya gidiyordum. Ulan adamın biri öyle bir baktı ki, öyle bir bakış attı ki önümdeki kameraya. Adamın bakışından market poşeti koptu, yere düştü. Yani iki tarafından da koptu. Anlamadım nasıl bir bakıştır, nasıl bir kem gözlü bakıştır. Enteresan bir durum. İçimden de geçti ama ya dedim ulan dedim şimdi dedim bir sıkıntı olmaz inşallah. İçinde de altılı soda gibi bir şey var. Allah'tan kırılmadılar. Ya kırılsaydı böyle durumda geri dönerdim markete, derdim ki böyle böyle koptu, kırıldı. Yenisini talep ederdim. Verirler vermezler orasını bilmem. Vermezlerse de Rider Support'u arar. Olayı bildirirdim yani. Sizin de aklınızda olsun yani, herhangi bir olay gelirse başınıza Rider Support'u aramaktan çekinmeyin. Bazen müşteri kod söylüyor. Ben de tamam deyip kapıdan ayrılıyorum. Ama söylediği kod bazen yanlış olabiliyor. Giriyorum, kabul etmiyor. İkinciye giriyorum, kabul etmiyor. Üçüncüye de yanlış girdiğim zaman maalesef sistem istersen ondan sonra doğru kodu gir, maalesef kabul etmiyor.
Yani direkt Rider Support'u aramanız gerekiyor ve durumu izah etmeniz gerekiyor. Yani birkaç kere başıma geldi. Rider Support'u arayıp siparişi teslim ettiğimi fakat teslimat kodunun anlamadığımı ve yanlış girdiğimi söyledim. Onlar da beni hatta beklettiler. Müşteriyi arıyorlar tabii ki bu sırada. Müşteriyi aradıktan sonra da teyit alıyorlar, siparişinizi teslim aldınız mı diye. Ondan sonra tekrardan size dönüş sağlayıp müşterinin siparişi teslim aldığını söylüyorlar ve siparişi orada bitiriyorlar, tamamlatıyorlar yani. Aklınızda bulunsun, öyle bir şey başınıza gelirse yani Rider Support aramaktan çekinmeyin. Yani İngilizce bilmiyorsanız bile Translate'e yazın. Bir şekilde derdinizi anlatın, söyleyin. Onlar zaten sizin ne kadar iyi İngilizce bilip bilmediğinizi anlarlar. Ona göre de yardımcı oluyorlar yani. Hiç çekinmeyin aramaktan, hiç merak etmeyin. Şimdi tren geçecek, onu bekleyeceğiz. O sırada müşterilere gittiğimizde teslimatı yaparken tekrardan birlikte olalım. Böyle sıkmayayım sizi. Haydi orada görüşürüz. Şimdi Deliveroo müşterisine geldim. Görüyor musunuz nasıl koptu poşet? Hem doğum tarihi istiyor hem kod soruyor. Hi, how are you? Be careful, yeah?
Broken.
Yeah. Uh, can you tell me date of birth?
Uh, what's the date of birth? oh one, oh three, seventy-three,
oh one, oh three, seventy-three. Uh, can you tell me code?
thirty-seven.
thirty-seven. Thank you so much. Enjoy. Have a good one. Bye. Deliveroo'yu teslim ettik. Just Eat'te yaklaşık beş dakika uzaklıkta sıfır nokta altı mile gösteriyor. Az ileride bir trafik söz konusu. Çünkü oradaki ışıklarda yol çalışması var. Ondan dolayı da biraz bekleme yapabiliriz. beş dakika içerisinde müşteride olacağız. Bunu da teslim edelim. Bir iki sipariş daha atalım ve bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar uzun video istemiş. Yorumlara da yazmışlar. Elimden geldiğince uzun tutacağım. Ama çok fazla da uzun tutup sizi sıkmak istemiyorum. Bu arada trafiğe yakalanmadık. Işık tam da bize yandı. Harika oldu. Hatta videoyu hiç bitirmeden müşteri hemen şurada zaten. Birlikte teslimatımızı gerçekleştirelim. Kaç numaraymış? doksan beş. Sen bekle abicim, ben geçeyim. Yol benim çünkü. Zannedersem bizim Captur'un kardeşi olan bu Captur'un buralarda. Evet, tam da burada. Bunda da kod istiyor. Şimdi kodumuzu da soralım.
Hi, how are you?
How would you again?
Can you tell me code please?
Yeah, zero five six eight.
Six eight. Thank you so much. Enjoy. Have a good day. Bunu da teslim ettik. Allah bereket versin diyelim. Totalde altıya yakın dersek dokuz pound falan ödedi ikisi için. Just Eat'ten bir sipariş alacağım yine. O da Iceland diye bir süpermarketten. Ama siparişi almadan önce almam gereken birkaç şey var, onları alayım. Oradan da hemen siparişimizi alıp müşteriye doğru yola çıkalım. one nine six two. Thank you so much. Have a good day. Şimdi siparişimizi aldık. Arabaya bir geçelim. Ondan sonra ne kadar gideceğiz, ne kadar ödeyecek bir bakalım. Şimdi siparişi başlatıyorum. Siparişimiz sıfır nokta dokuz mile uzaklıkta. beş dakika gösteriyor. beş dakika için yani sıfır nokta dokuz mile içinde dört nokta altmış altı ödüyor. Bunu dört dakika içinde teslim edelim. Sonra mazot almam gerekecek. Yoksa bu gidişle videoda yarım kalacak, arabada yarım kalacak. Yollarda kalacağız. Yani son işin üstünde. Yani yollarda kalmadan mazotumuzu alalım, yolumuza bakalım. Hem size mazot fiyatlarını da göstereyim. Kıyaslama yaparsınız Türkiye ile İngiltere'deki mazot fiyatlarını. Türk lirasına çarptığımız zaman Türkiye'de siz gerçekten daha uygunu alıyorsunuz. <laughs> Bunu söylediğimde arkadaşlar bazen kızıyor bana. Ama tabii ki birime baktığımız zaman biz burada daha uygunu alıyoruz, daha uyguna kullanıyoruz. Tabii ki çarpmamak gerekir. Bugün havada bir dolu yağdı, bir güneşler açtı, bir fırtınalar, ne oldu belli değil. Bir gökkuşağı çıktı. Ya bugün bir kar yağmadığı kaldı var ya. Şimdi müşteriye de geldik sayılır. iki dakika uzaklıkta. Müşteriye geldik. Yine kod soruyor. Kodumuzu da isteyeceğiz. Siparişimizi tamamlayacağız. on dört, on iki, on dört. Burası mı acaba? Bir bakalım. Evet, burası. Hi, you alright? Can you tell me code please?
Thank you. Yeah, zero three three zero.
Thank you so much.
Thank you.
Enjoy. Have a good day. Bunu da tamamladık. dört nokta altmış altı ödedi. Allah bereket versin diyelim. Başka siparişlere bakalım. Arkadaşlar şimdi mazot alıyorum. Mazotun litresi bir nokta kırk üç. Şu an yirmi altı pound, yirmi yedi pound oldu. otuz pound'a bırakacağım. otuz pound'a yirmi litre mazot olmuş arkadaşlar.
bir nokta kırk üç litresi. Burada mazot fiyatları böyle yani. Şimdi Deliveroo'dan bir sipariş alacağım. Yine Morrisons'tan. Bugün Morrisons süpermarketten iyi sipariş attık. Yüksek ihtimal hazırdır. Bunu da alıp videomuzu bitirmeyi düşünüyorum. Burada hemen okutalım. Bunu da tamamlayalım. Videomuzu bitirelim. Bakalım ne kadar kazandık. Hepsine bir bakalım. Şimdi araca geçip ne kadar ödüyor? Bir bakalım ne kadar uzaklıkta, kaç dakika sürecek, hepsine bir bakalım. Sonra da videomuzu bitirelim arkadaşlar. Yoksa çok uzun bir video olacak. Siparişimizi başlattık. Bakalım müşteri ne kadar uzaklıkta? bir nokta iki mile uzaklıkta. beş dakika gösteriyor. beş dakika içinde dört nokta on bir ödüyor arkadaşlar. Siparişimizi tamamlayalım arkadaşlar. Sonrasında bugünlük videomuzu bitirelim. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Yanlış hatırlamıyorsam saat bir buçuk ikiye geliyordu başladım. Yani şu anda da zaten saat beş buçuğa geliyor. beşi yirmi geçiyor. Ona göre bir hesaplama yaparız. bir buçuktan beş buçuğa alırız. Yani yaklaşık bir dört saat çalışmış oluyoruz. Bu dört saat içerisinde kaç para kazandık? Brüt kazancımıza bir bakalım. Müşteriye geldik. Bunu da bir teslim edelim. Bugün de bahşişsiz kapatacağız. Anlaşıldı. Burada çok fazla bahşiş olayı yok ya. Hi, you're right. Thank you. Can you tell me code please?
The code is twenty-eight.
Thank you so much. Enjoy.
Thank you, bye.
Have a good evening. Bye. Bunu da teslim ettik. Allah bereket versin. Haydi şimdi kapanışımızı yapalım. Sizler de bol bol like'larsınız. Şimdi kapanışımızı yapalım. Bugünün anlam ve önemine, özetine bir bakalım. Just Eat'ten ne kadar yapmışız, Deliveroo'dan ne kadar yapmışız bir bakalım. Uber Eats'ten bugün hiç sipariş atmadık. Şöyle bir göz gezdirelim. Deliveroo'dan ne kadar yapmışız? dört sipariş atmışız. on beş nokta altmış iki kazanmışız. Herhangi bir bahşişimiz yok. Just Eat'e de bir bakalım. Just Eat'ten de beş sipariş atmışız. yirmi beş nokta seksen yedi pound kazanmışız. Onda da herhangi bir bahşişimiz yok. Bunların ikisini topladığımızda kırk bir nokta kırk dokuz pound kazanmışız. Saat hemen hemen bir buçuktan beri diyelim. Yani dört saatte kırk bir nokta kırk dokuz pound çok kötü bir rakam. Yani saatliğiniz on pound'a geliyor. Bu da brüt kazanç. Bunun netini bulduğunuzda sekiz buçuğa sekize falan düşer herhalde. Şu an kötü gidiyor ama inşallah ilerleyen saatlerde biraz daha toparlarım. Sizler de buraya kadar izlediyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi, duygu ve düşüncelerinizi de yorumlara belirtmeyi unutmayın. Çünkü bunlar bizim başka insanlara, başka kişilere ulaşmak adına Çok önemli kriterlerden bir tanesi arkadaşlar. Birincisi like, ikincisi yorum. Yani bir yorum bile bıraksanız diğer insanlara ulaşabilmek adına önemli bir kriter. YouTube kanalımıza katılarak da bizlere maddi destek verebilirsiniz arkadaşlar. Oradaki seçenekler var. Telegram'a moderatör olmak isterseniz de aylık sadece üç nokta doksan dokuz pound ödeyerek bizlere destek olabilirsiniz. Eğer ki katıldan Telegram moderatörlüğü alırsanız da Instagram ya da Telegram üzerinden lütfen bana yazın. Moderatörlüğünüzü size vereyim ve Telegram'da birlikte sohbetimize başlayalım. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.